Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kadro oluşturdum ve size gösteriyorum. Kalede Emiliano Martinez. Sol bek Cancelo. Stoper Marquinhos ve Van Dijk. Sağ bek Hakimi. Sağ kanat Antony, bir dakika şunu yaklaştırayım. Merkez orta saha İlkay Gündoğan. Orta saha De Ligt. Sol kanat Vinicius Junior. İkili santrafor Benzema ile Mertens. Mertens'i santrafora koymak istedim. Bence kadrom nasıl? Bence güzel bir kadro. Emiliano Martinez, Cancelo, Marquinhos, Van Dijk, Hakimi, Antony, İlkay Gündoğan, De Ligt, Vinicius Junior, Benzema, Mertens'li bir kadro. Bence güzel. Yorumlara yazmayı unutmayın güzel mi diye.